sekiz. Operasyon. sekiz bir. Operasyonel planlama ve kontrol. Kuruluş, ürün ve hizmetlerin sunulmasına ilişkin şartları karşılamak için ihtiyaç duyulan prosesleri planlamalı, uygulamalı ve kontrol etmeli ve madde altıda belirlenen faaliyetleri yerine getirmelidir. Bunun için A. Ürün ve hizmetler için şartları tayin etmeli. B. Aşağıdakiler için kriterler oluşturmalı. Prosesler, ürün ve hizmetlerin kabulü. C. Ürün ve hizmet şartlarına uygunluğu sağlamak için ihtiyaç duyulan kaynakları tayin etmeli. D. Kriterlere göre proseslere kontrol uygulamalı. E. Aşağıdakileri sağlamak için gerekli ölçüde dokümante edilmiş bilgiyi tayin etmeli, sürekliliğini sağlamalı ve muhafaza etmelidir. Proseslerin planlanan şekilde yürütüldüğünden emin olmak, ürün ve hizmetlerin şartlarına uygunluğunu göstermek. Planlamanın çıktısı kuruluşun operasyonlarına uygun olmalıdır. Kuruluş, planlı değişiklikleri kontrol etmeli ve istenmeyen değişikliklerin sonuçlarını gözden geçirmeli, olumsuz etkilerini azaltmak için gerektiğinde faaliyetler gerçekleştirmelidir. Kuruluş dışarıya yaptırdığı proseslerin kontrol edildiğini güvence altına almalıdır. sekiz iki. Ürün ve hizmetler için şartlar. sekiz iki bir. Müşteri ile iletişim. Müşteri ile iletişim aşağıdakileri içermelidir. Ürün ve hizmetlerle ilgili bilgi sağlanmasını, değişiklikler dahil taleplerin, sözleşmelerin veya siparişlerin ele alınmasını, müşteri şikayetleri dahil ürün ve hizmetlerle ilgili müşterilerden geri bildirimler sağlanmasını, müşteri mülkiyetinin ele alınması veya kontrolünü, beklenmedik durumlar için özel şartlar belirlenmesini. sekiz iki iki. Ürün ve hizmetler için şartların tayin edilmesi. Müşteriye sunulacak ürün ve hizmetler için şartlar tayin edilirken kuruluş aşağıdakileri güvence altına almalıdır. A. Aşağıdakiler dahil ürün ve hizmetler için şartların tanımlandığını, uygulanabilir birincil ve ikincil mevzuat şartları, kuruluşun gerekli gördüğü şartlar. B. Kuruluşun sunduğu ürün ve hizmetlerle ilgili taahhütlerini karşılayabileceğini. sekiz iki üç. Ürün ve hizmetler için şartların gözden geçirilmesi. sekiz iki üç bir. Kuruluş, müşteriye sunulacak ürün ve hizmetler için şartları karşılayabilme yeteneğine sahip olduğunu güvence altına almalıdır. Kuruluş, müşteriye ürün ve hizmetleri sağlamayı taahhüt etmesinden önce aşağıdakileri içeren bir gözden geçirme yapmalıdır. A. Teslimat ve teslimat sonrası faaliyetlerle ilgili şartlar dahil müşteri tarafından belirlenen şartlar. B. Müşteri tarafından ifade edilmeyen ancak biliniyorsa Belirlenen veya amaçlanan kullanım için gerekli şartlar. C. Kuruluş tarafından belirlenen şartlar. D. Ürün ve hizmetlere uygulanabilir birincil ve ikincil mevzuat şartları. E. Daha önce ifade edilenden farklı sözleşme veya sipariş şartları. Kuruluş daha önce tanımlanandan farklı sözleşme veya sipariş şartları ile ilgili hususların çözümlendiğini güvence altına almalıdır. Müşteri şartlarını dokümante edilmiş bir şekilde beyan etmediğinde, müşteri şartları kabulden önce kuruluş tarafından teyit edilmelidir. İnternet ortamındaki satışlar gibi bazı durumlarda her sipariş için formel bir gözden geçirme pratik değildir. Bunun yerine gözden geçirme kataloglar gibi ilgili ürün bilgilerini kapsayabilir. sekiz iki üç iki Kuruluş uygulanabilir olduğunda aşağıdakilerle ilgili dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. Gözden geçirme sonuçları, ürün ve hizmetler için yeni şartlar. sekiz iki dört Ürün ve hizmetler için şartların değişmesi. Kuruluş, ürün ve hizmetler için şartların değişmesi durumunda ilgili dokümante edilmiş bilginin tadil edildiğini ve ilgili kişilerin bu değişen şartlardan haberdar edildiğini güvence altına almalıdır. sekiz üç Ürün ve hizmetlerin tasarımı ve geliştirilmesi. sekiz üç bir Genel. Kuruluş, ürün ve hizmetlerin daha sonraki sunumunu güvence altına almak için bir tasarım ve geliştirme prosesi oluşturmalı, uygulamalı ve sürekliliğini sağlamalıdır. sekiz üç iki Tasarım ve geliştirmenin planlanması. Tasarım ve geliştirmenin aşamaları ve kontrolleri tayin edilirken kuruluş aşağıdakileri değerlendirmelidir. A. Tasarım ve geliştirme faaliyetlerinin yapısı, süresi ve karmaşıklığını. B. Uygulanabilir tasarım ve geliştirme gözden geçirmeleri dahil gerekli proses aşamalarını. C. Gerekli tasarım ve geliştirme doğrulama ve geçerli kılma faaliyetlerini. D. Tasarım ve geliştirme prosesinde yer alan yetki ve sorumlulukları. E. Ürün ve hizmetlerin tasarım ve geliştirilmesi için ihtiyaç duyulan iç ve dış kaynakları. F. Tasarım ve geliştirme proseslerinde yer alan kişiler arasındaki arayüzlerin kontrol ihtiyacını. G. Müşteri ve kullanıcıların tasarım ve geliştirme prosesinde yer alma ihtiyacını. H. Ürün ve hizmetlerin daha sonraki sunumu için şartları. İ. Tasarım ve geliştirme prosesi için müşteri ve diğer ilgili taraflarca beklenilen kontrol seviyesini. J. Tasarım ve geliştirme şartlarının karşılandığını göstermek için ihtiyaç duyulan dokümante edilmiş bilgiyi.
sekiz üç üç Tasarım ve geliştirme girdileri. Kuruluş tasarımı ve geliştirilmesi yapılacak belirli ürün ve hizmet tipleri için temel şartları belirlemelidir. Kuruluş aşağıdakileri dikkate almalıdır. Fonksiyonel ve performans şartları, önceki benzer tasarım ve geliştirme faaliyetlerinden elde edilen bilgi, birincil ve ikincil mevzuat şartları, kuruluşun uygulamayı taahhüt ettiği standartlar veya uygulama esasları, ürün veya hizmetin yapısından kaynaklanan başarısızlığın potansiyel sonuçları. Girdiler tasarım amaçları bakımından yeterli ve tam olmalı, muğlak olmamalıdır. Birbiriyle çatışan tasarım ve geliştirme girdileri çözümlenmelidir. Kuruluş, tasarım ve geliştirme girdileri ile dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. sekiz üç dört Tasarım ve geliştirme kontrolleri. Kuruluş aşağıdakileri güvence altına almak için tasarım ve geliştirme prosesine kontroller uygulamalıdır. A. Erişilmesi amaçlanan sonuçların tanımlandığını, B. Tasarım ve geliştirme sonuçlarının şartları karşılama kabiliyetini değerlendirmek için gözden geçirmelerin yapıldığını, C. Tasarım ve geliştirme çıktılarının girdi şartlarını karşıladığını güvence altına almak için doğrulama faaliyetlerinin yapıldığını, D. Ortaya çıkan ürün ve hizmetlerin belirlenen uygulama veya amaçlanan kullanımına yönelik şartları karşılamasını güvence altına almak için geçerli kılma faaliyetlerinin yapıldığını, E. Gözden geçirme veya doğrulama ve geçerli kılma faaliyetleri esnasında tespit edilen problemler için gerekli her türlü önlemin alındığını, F. Bu faaliyetlerle ilgili dokümante edilmiş bilgilerin muhafaza edildiğini. Tasarım ve geliştirmeye ilişkin gözden geçirme, doğrulama ve geçerli kılma faaliyetleri farklı amaçlara sahiptir. Bu faaliyetler kuruluşun ürün ve hizmetlerine uygun olacak şekilde ayrı ayrı veya birlikte gerçekleştirilebilir. sekiz üç beş Tasarım ve geliştirme çıktıları. Kuruluş, tasarım ve geliştirme çıktılarının girdi şartlarını karşıladığını, ürün ve hizmetlerin sunumu ile ilgili daha sonraki proseslerin yeterli olduğunu, uygun olduğunda izleme ve ölçüm şartlarını ve kabul kriterlerini içermesini veya bunlara atıfta bulunmasını, ürün ve hizmetlerin istenen amacı ile güvenli ve uygun sunumu açısından temel özelliklerini belirlemesini güvence altına almalıdır. Kuruluş, tasarım ve geliştirme çıktıları ile ilgili dokümante edilmiş bilgileri muhafaza etmelidir. sekiz üç altı Tasarım ve geliştirme değişiklikleri. Kuruluş, ürün ve hizmetlerin tasarımı ve geliştirilmesi esnasında veya sonrasında gerçekleştirilen değişiklikleri, şartların karşılanmasına olumsuz bir etki olmamasını güvence altına almak için gerekli ölçüde tanımlamalı, gözden geçirmeli ve kontrol etmelidir. Kuruluş aşağıdakilerle ilgili dokümante edilmiş bilgileri muhafaza etmelidir. Tasarım ve geliştirme değişiklikleri, gözden geçirme sonuçları, değişiklik yetkisi, olumsuz etkileri önlemek için yapılan faaliyetler. sekiz dört Dışarıdan tedarik edilen proses, ürün ve hizmetlerin kontrolü. sekiz dört bir Genel. Kuruluş dışarıdan tedarik edilen proses, ürün ve hizmetlerin şartlara uygun olmasını güvence altına almalıdır. Kuruluş aşağıdaki durumlarda dışarıdan tedarik edilen proses, ürün ve hizmetlere uygulanacak kontrolleri tayin etmelidir. A. Dış tedarikçilerden gelen ürün ve hizmetlerin kuruluşun kendi ürün ve hizmetleri ile birleştirilmesi amaçlandığında. B. Ürün ve hizmetler kuruluş adına dış tedarikçiler tarafından doğrudan müşterilere tedarik edildiğinde. C. Kuruluşun kararı ile bir proses veya prosesin bir bölümü dış tedarikçi tarafından tedarik edildiğinde. Kuruluş, proses, ürün ve hizmetleri şartlara uygun şekilde tedarik etme yeteneklerini temel alarak dış tedarikçileri değerlendirmek, seçmek, performanslarını izlemek ve yeniden değerlendirmek için kriterler tayin etmeli ve uygulamalıdır. Kuruluş bu faaliyetler ve değerlendirme sonucunda ihtiyaç duyulan faaliyetlerle ilgili dokümante edilmiş bilgileri muhafaza etmelidir. sekiz dört iki Kontrolün tipi ve boyutu. Kuruluş dışarıdan tedarik edilen proses, ürün ve hizmetlerin kuruluşun müşterisine düzenli olarak uygun ürün ve hizmet sağlama yeteneğini olumsuz şekilde etkilenmemesini güvence altına almalıdır. Kuruluş A. Dışarıdan tedarik edilen proseslerin kuruluşun kalite yönetim sisteminin kontrolünde olduğunu güvence altına almalı. B. Bir dış tedarikçiye ve elde edilen çıktılara uygulamayı amaçladığı kontrolleri tanımlamalı. C. Aşağıdakileri değerlendirmeli. Dışarıdan tedarik edilen proses, ürün ve hizmetlerin kuruluşun müşteri ve uygulanabilir birincil ve ikincil mevzuat şartlarını düzenli olarak karşılama yeteneği üzerindeki potansiyel etkisi, dış tedarikçiler tarafından uygulanan kontrollerin etkinliği. D. Dışarıdan tedarik edilen proses, ürün ve hizmetlerin şartları karşıladığını güvence altına almak için ihtiyaç duyulan doğrulamayı veya diğer faaliyetleri tayin etmelidir. sekiz dört üç Dış tedarikçi için bilgi. Kuruluş, dış tedarikçi ile paylaşmadan önce şartların yeterli olduğunu güvence altına almalıdır. Kuruluş aşağıdakilerle ilgili şartlarını dış tedarikçilere bildirmelidir. A.
Tedarik edilecek proses, ürün ve hizmetler. B. Aşağıdakilerin onaylanması. Ürün ve hizmetler, yöntemler, prosesler ve teçhizat, ürün ve hizmetlerin serbest bırakılması. C. Kişilerin her türlü gerekli vasıf dahil yetkinliği. D. Dış tedarikçilerin kuruluş ile etkileşimleri. E. Dış tedarikçilerin performansına kuruluş tarafından uygulanacak kontrol ve izleme. F. Kuruluş veya müşterisinin dış tedarikçinin tesislerinde yapmayı amaçladığı doğrulama veya geçerli kılma faaliyetleri. sekiz beş. Üretim ve hizmetin sunumu. sekiz beş bir. Üretim ve hizmet sunumunun kontrolü. Kuruluş, üretimi ve hizmetin sunumunu kontrollü şartlarda yürütmelidir. Kontrollü şartlar uygulanabildiği ölçüde A. Aşağıdakileri tanımlayan dokümante edilmiş bilgilerin mevcudiyetini, üretilecek ürünlerin, sunulacak hizmetlerin veya gerçekleştirilecek faaliyetlerin karakteristiklerini, erişilmesi amaçlanan sonuçları. B. Uygun izleme ve ölçme kaynaklarının varlığı ve kullanımını. C. Proses veya çıktıların kontrolü için kriterler ile ürün ve hizmetler için kabul kriterlerinin karşılandığının uygun aşamalarda doğrulanması için izleme ve ölçme faaliyetlerinin uygulanmasını. D. Proseslerin işletimi için uygun altyapı ve ortamın kullanımını. E. Her türlü gerekli vasıf dahil yetkin kişilerin görevlendirilmesini. F. Elde edilen çıktıların sonraki izleme veya ölçümle doğrulanamadığı durumda üretim ve hizmetin sunumu için proseslerin planlanan sonuçlara erişme yeteneğinin geçerli kılınması ve periyodik olarak geçerli kılma faaliyetinin tekrarlanması. G. İnsan hatalarını önlemek için faaliyetlerin gerçekleşmesini. H. Ürünün serbest bırakılması, teslimatı ve teslimat sonrası faaliyetlerin uygulanmasını kapsamalıdır. sekiz beş iki. Tanımlama ve izlenebilirlik. Ürün ve hizmetlerin uygunluğunu güvence altına almak amacıyla kuruluş, gerektiğinde çıktıları tanımlamak için uygun yöntemler kullanmalıdır. Kuruluş çıktının durumunu, üretim ve hizmetin sunumu boyunca izleme ve ölçme şartları açısından tanımlamalıdır. İzlenebilirlik bir şart olduğunda, kuruluş çıktılara ait benzersiz kodu kontrol etmeli ve izlenebilirliği sağlamak için gerekli olan dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. sekiz beş üç. Müşteri veya dış tedarikçiye ait mülkiyet. Kuruluş kendi denetiminde olduğu veya kendisi tarafından kullanıldığı sürece müşteri veya dış tedarikçiye ait mülkiyete itina göstermelidir. Kuruluş, kullanım için veya kendi ürünü ve hizmetiyle birleştirilecek müşteri veya dış tedarikçiye ait mülkü tanımlamalı doğrulamalı, korumalı ve güvenliğini sağlamalıdır. Bir müşteri veya dış tedarikçiye ait mülk kaybolur, zarar görür veya bir şekilde kullanım için uygun olmadığı tespit edilirse, kuruluş bu durumu müşteriye veya dış tedarikçiye rapor etmeli ve ne olduğu ile ilgili dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. Müşteri veya dış tedarikçiye ait mülkiyet, malzeme, bileşen, alet ve teçhizat, tesis, fikri mülkiyet ve kişisel bilgileri içerebilir. sekiz beş dört Muhafaza. Kuruluş, üretim veya hizmet sunumu esnasındaki çıktıları, şartlara uygunluğu güvence altına almak için gerekli olduğu derecede muhafaza etmelidir. Muhafaza, tanımlama, ambalajlama, depolama, taşıma veya nakliye ve korumayı içerebilir. sekiz beş beş Teslimat sonrası faaliyetler. Kuruluş, ürün ve hizmetlerle ilgili teslimat sonrası faaliyetler için şartları karşılamalıdır. Gerekli teslimat sonrası faaliyetleri tayin ederken kuruluş aşağıdakileri dikkate almalıdır. Birincil ve ikincil mevzuat şartlarını, ürün ve hizmetler ile ilgili istenmeyen potansiyel sonuçları, ürün ve hizmetlerin yapısı, kullanımı ve amaçlanan ömrünü, müşteri şartlarını, müşteri geri bildirimlerini. Teslimat sonrası faaliyetler, garanti hükümleri kapsamındaki faaliyetleri, servis hizmetleri gibi sözleşme yükümlülüklerini ve geri dönüşüm veya bertaraf gibi tamamlayıcı hizmetleri kapsayabilir. sekiz beş altı Değişikliklerin kontrolü. Kuruluş şartlara uygunluğu sürdürmeyi güvence altına almak amacıyla üretim ve hizmet sunumu için değişiklikleri gerekli derecede gözden geçirmeli ve kontrol etmelidir. Kuruluş, gözden geçirme sonuçlarını değişikliğe onay veren kişi veya kişileri ve gözden geçirme sonucu ortaya çıkan gerekli her türlü faaliyeti belirti eden dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. sekiz altı Ürünlerin ve hizmetlerin piyasaya sunumu. Kuruluş, uygun aşamalarda ürün ve hizmetin şartları karşıladığını doğrulamak için planlı düzenlemeleri uygulamalıdır. İlgili merci ve uygulanabilir olduğunda müşteri tarafından aksi onaylanmadıkça ürün ve hizmetlerin müşteriye sunumu planlı düzenlemeler tatmin edici düzeyde tamamlanmadan gerçekleşmemelidir. Kuruluş, ürün ve hizmetin piyasaya sunumu ile ilgili dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. Dokümante edilmiş bilgi aşağıdakileri içermelidir. Kabul kriterlerine göre uygunluğun kanıtı, piyasaya sunumu onaylayan kişi veya kişiler için izlenebilirlik. sekiz yedi Uygun olmayan çıktının kontrolü. sekiz yedi bir Kuruluş şartlara uymayan çıktıların istenmeyen kullanımı veya teslimatını önlemek amacıyla tanımlanmasını ve kontrol edilmesini güvence altına almalıdır. Kuruluş, uygunsuzluğun yapısı ve uygunsuzluğun ürün ve hizmetlerin uygunluğu üzerindeki etkisini esas alarak gerekli faaliyetleri gerçekleştirmelidir. Bu faaliyetler ürünün teslimatı sonrasında, hizmetin ise sunumu sırasında veya sonrasında tespit edilen uygun olmayan ürün ve hizmetlere de uygulanmalıdır. Kuruluş, uygun olmayan çıktıyı aşağıdaki yollardan biri veya fazlası ile ele almalıdır. Düzeltilmesi, ayrılması, karantinaya alınması, geri çağrılması veya ürün ve hizmet sunumunun askıya alınması, müşterinin bilgilendirilmesi, şartlı kabulü için yetkilendirme elde edilmesi. Uygun olmayan çıktılar düzeltildiğinde şartlara uygunluk doğrulanmalıdır. sekiz yedi iki. Kuruluş aşağıdakileri kapsayan dokümante edilmiş bilgiyi muhafaza etmelidir. Uygunsuzluğu belirten, yapılan faaliyetleri belirten, herhangi bir şartlı kabulü belirten, uygunsuzlukla ilgili işleme karar veren yetkiliyi belirten.